Balıkesir Tabip Odası açıklamalarda bulundu. Açıklamada şu ifadelere yer verildi. İllere göre haftalık Covid-19 vaka sayılarını açıklandı. Buna göre Balıkesir'de haftalık vaka sayısı her 100.000 kişide 432,24 oldu. Vaka sayısı 8-14 Ocak 2022 haftasında 100.000 kişide 415,47 idi. Pandemi sürecinde 93.586 ile başlangıcından bugüne kadarki en yüksek vaka sayısına ulaşıldığı ve ölüm sayısının 210 olduğu bir günde Sağlık Bakanı, vaka artışlarından endişelenmeye gerek yok diyebiliyor. Bu açıklama ne yazık ki vatandaşlarda tedbirlerin azalmasına, aşıların ihmaline yol açabilecek talihsiz bir açıklamadır. Her gün bir uçak dolusu, bir başka deyişle 4-5 otobüs dolusu canımızı kaybettiğimiz süreçte, gebeler ve 12 yaş üstü çocuklar, 65 yaş üstü kronik hastalığı başta olmak üzere tüm toplumumuzu aşı olmaya, hijyen, maske ve fiziksel mesafeye uymaya ve yetkilileri halk sağlığının korunması açısından topluma daha sorumlu mesaj vermeye, sorumluluklarını yerine getirmeye davet ediyoruz.